Diğer bir sorumuz arkadaşlar yine bakalım, yine fonksiyonlarda değer bulma. Burada fx fonksiyonu verilmiş bana. X kare eksi dört ve gx fonksiyonu beş eksi iki x ise beş tane g fonksiyonu artı bir tane f fonksiyonu ve x yerine bir yazdığında değeri kaçtır? Yani işlemin sonucu kaçtır demek istemiş. Buradan da şunları şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yazınca beş tane burası g bir yani artı bir tane f biri demek istiyor işlemin sonucunda. O zaman bir beş tane g birin değerini bulalım. O zaman beş diyeceğiz. Parantezimizi açacağız arkadaşlar. X g fonksiyonunda x gördüğümüz yere bir yazacağız. beş eksi iki çarpı bir. Burası beşimizi tekrar yazıyoruz. Burası iki kere bir iki. beşten iki çıkarttım. üçtür çarptım. Burası hemen on beş oldu. Çıktı ortaya. Hemen diğerini bulabilmem için f bir lazım bana. F birden de hemen burayı kullanacağım. birin karesi yani x gördüğüm yere burada bir yazacağım anlamına geliyor. birin karesi eksi dört demiş. O zaman birden dörtü çıkarttığımızda hemen buranın eksi üç olduğu gözüküyor. Getirip bunu yerine yazıyorum. on beş. Bunun yerine de eksi üç yazıyorum. on beşten eksi üç çıkartırsa hemen yani on beşten üç çıkart, hemen cevap on iki kaldığını görüyoruz. Hemen A şıkkında cevabımız belli.